Herkese selamlar. Herkese iyidir umarım. Bugün yine beraberce birazcık seyahat edeceğiz. Şehir içerisinde on beş yirmi kilometrelik bir yolumuz var. Bu yol esnasında da aracın verilerini O B D cihazıyla kaydederek e, ekrana da koyacağım bunu, yansıtacağım size. Seyahatimiz esnasında da birazcık bu aracımızın nasıl daha verimli kullanabiliriz konusunda biraz sohbet edeceğiz. Zaten e, yanda gördüğünüz verilerle de e, bunu pekiştireceğiz. Şimdi hazırsanız hadi yola çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kaydı başlatıyorum. Ekran kaydını. Bu bize şimdi yol seyahat boyunca verileri kaydedecek. Bu arada biz de şu sayacımızı sıfırlayalım. Evet, sayacımız sıfırlandı. Şu an pilimiz yüzde seksen dokuzda. Ufak ufak yolumuza düşelim bakalım. Evet arkadaşlar, sayacı sıfırladım. O B D cihazından aldığımız verileri de kaydetmeye başladım. Şimdi arkadaşlar burada şunu söylemek istiyorum. Ee, arabayı normal modda kullanıyorum ve rejeneratif freni de, yani B modunu da kapalı tutuyorum ben. Bu şekilde bir kullanım tarzım var. Ee, böyle daha tasarruflu olduğunu düşünüyorum, gözlemliyorum. Ee, kanalda bir de zaten bu rejenerasyon, rejeneratif frenleme ile alakalı da bir videom var. İzlemeyenler için e, onu da özlem, izlemelerini tavsiye ederim. Bakın arkadaşlar, şu an daha yeni başladık gerçi yolculuğa ama e, sayacımızı da sıfırlamıştım. Burada arkadaşlar yapmamız gereken, dikkat etmemiz gereken şey şu. Aracımızın enerjisini neler tüketiyor? Birincisi rüzgar sürtünmesi. İkincisi tekerleklerin zeminle olan sürtünmesinden kaynaklı e, tüketimimiz. Üçüncüsü de frenleme. Birincisi ve ikincisine yapacağımız bir şey yok. Bunlar e, aracımızın aerodinamik özelliği artı e, lastiklerimizin özelliğiyle e, kontrol edemediğimiz etkenler. Peki e, frenden kastım ne arkadaşlar? Frenden kastım şu. Hızlanmak için bir enerji harcıyoruz ve bu enerjiyi e, frenle sönümlemek istemiyoruz. Mümkün olduğunca e, ilk başta hızlanmak için harcadığımız enerjiyi e, hız, hızlı bir şekilde gitmek için kullanmamız gerekiyor. Biz bunu hızlanmak için harcadık. Onu biz tekrar frene basarak harcamamalıyız. Ziyan etmemeliyiz. Sürüşümüz esnasında mümkün olduğunca gereksiz fren basmayacağız ve gereksiz fren basacak şekilde de seyahat etmeyeceğiz. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Gereğinden fazla hızlanmayacağız arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şu anda seyahat ediyorum. Kalabalık da bir trafik. E, öndeki araçla birazcık e, arama fark koyuyorum. Ki Ben ayağımı gazdan çektiğimde ona hani çarpmadan gidebileyim. Frene basmaya ihtiyacım olmayacak şekilde de öndekiyle hızımı paralel bir şekilde ayarlıyorum. Bakın şimdi birazcık tepe tırmandım ve burada ayağımı gazdan çektim. Hafif gaz veriyorum şu anda. Aracın çok fazla hızlanmasını istemiyorum ki e, bu inişin sonunda fren yapma ihtiyacım olmasın. Bakın şu an ayağım gazda değil. Hatta birazcık da rejeneratif frenlemeyle kazanıyoruz. Şu an hızım da gayet makul. seksen kilometre hızla gidiyorum. Buradaki e, hız limitleri de yetmiş iki kilometre zaten. Gördüğünüz gibi şu an seyahatimi hiç fren kullanmadan devam ediyorum arkadaşlar. Öndeki aracı makul bir seviyeden takip ediyorum ki öndeki araç yavaşlarsa ben de ayağımı gazdan çekip ona göre yavaşlayayım. Şu an bakın birazcık rampa tırmandığım için e, biraz ekonun ortalarına geliyor tüketim. E, evden hemen çıkar çıkmaz birazcık rampaya sardığımız için burada ilk başta tüketimimiz birazcık yüksek. Şu an on yedi nokta iki kilowatt saat tüketimim var. Bakın öndeki yavaşladı. Ben hiç frene basmadım. Sadece ayağımı gazdan çektim ve e, ona paralel ben de yavaşladım. Şimdi burada ileride sağa döneceğim. Yol sağa sapıyor. O zaman benim burada fren yapmama e, gerek kalmayacak şekilde e, sakin bir şekilde bu viraja girmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi ayağımı gazdan çekmiştim zaten. Şimdi burada da hafif fren yapıyorum ama frenimi e, çok sert yapmıyorum. Rejeneratif frenlemenin sınırları içerisinde kalarak buradaki yavaşlamadan maksimum elektriği depolamaya gayret gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sakince yavaşladık. Ayağımı şu an frenden de çektim. Araba süzülüyor. Karşıda ışıklar var. Birçok insan bu ışıkları görünce ayağını gazdan çekmiyor son ana kadar. Son anda sert bir fren yapıyor. Bakın şimdi ayağımı gazdan çektim. Yavaş yavaş hem rejeneratif frenlemeyle de birazcık enerji kazanıyorum. Hem de bakın minimum hala frene basmadım. Şu an birazcık frene basıp arabayı durduruyorum. Şu ana kadar geldim dört kilometre. Enerji tüketimim de tepeye çıkarken on yedilere çıkmıştı. Şu an on bir nokta altıya geriledi tüketimim. Menzilim iki yüz altmış altı kilometre gösteriyor. Bataryam yüzde seksen yedide. Işık yansın, devam edelim. Şimdi tam da mesai saatine denk geldik. Mesai saati yoğunluğuna denk geldik. Bakalım ne kadar yaktıracağız. Şuraya da tableti koyayım. Buna bir gözümüzde bunda olsun. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ben bunu zaten ekranın yanına kaydı koyacağım.
Şimdi burada yeşil alan rejenerasyon, e, herhangi bir renk olmayan sağ tarafta <clears throat> tükettiğim güç, bataryadan çektiğim güç. Şu an bataryadan ufak ufak güçler tırtıklıyorum. Bugün de trafik fena olacak gibi. Buradan böyle tıkalıysa bakalım ne yapacağız. Bu arada bu elektrikli arabalar da e, şeyi sevmiyor. Dur kalk trafiğini sevmiyor. Dur kalk trafiğinde her durup geri kalktığımızda e, eylemsizliği tekrardan yenmemiz gerekiyor. Bu da normal fosil yakıtlı araçlardaki gibi bizim enerji tüketimimizi arttırıyor. Şu an görüyorsunuz anlık çektiğim güçleri, e, hızımı görüyorsunuz. Batarya voltajım görünüyor. Batarya current dediğimiz e, güç mü çekiyorum, güç mü veriyorum? Yani şarj mı ediyorum, deşarj mı ediyorum? Bu bilgiyi görüyorsunuz. Aşağıda soğutma sisteminin ısısını görüyorsunuz. Bataryamın ısısını görüyorsunuz. Bataryam on sekiz derecede, şu an dışarısı yirmi yedi derece. Soğutma sistemimin sıcaklığı da şu an yirmi sekiz nokta dört derece görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an kalabalık bir yoldayız. Ben yine, bakın öndeki frene bastı. Ben basmadım hiç. Ayağımı frenden, gazdan çektim. Hafifçe yavaşladı. Ee, fren pedalını hafif hafif basarak öndekiyle mesafemi koruyarak gidiyorum. Şu an yine ufak bir tırmanış var burada. Burayı tırmanırken tüketimim yine on üç nokta dokuz kilowattlara çıktı. Ama burası bir tepe. Şimdi buradan inişe başlayacağız. Trafiğin içerisindeyim. Kalabalık da bir trafik görüyorsunuz. Ee, dediğim gibi minimum frene basarak ilerliyorum. Mümkün olduğunca frene basmadan gitmeye gayret gösteriyorum. Aslında ararsanız gayret gösteriyorum dediğim ifade biraz yanlış. Çünkü ben artık bu tür kullanmaya alıştığım için herhangi bir gayret göstermeden zaten refleks olarak bu şekilde kullanıyorum. Ee, böyle yumuşak kullanmayı severim. Sert fren veya sert gaza basmak, ani hızlanmalar, ani durmalar e, yolculuğun konforunu bozuyor. Hem sizin için hem yolcular için. Mesela arkada, ben arkada oturduğum vakit böyle sert kullanımlarda e, orta kulaktaki şeyden dolayı, hafif bir rahatsızlıktan dolayı e, midem de bulanır. Böyle tansiyonum düşer gibi olurum. Onun için böyle yumuşak kullanmaya alıştırdım kendimi. Şu an görüyorsunuz hala hiç fren yapmadan e, ön trafiğe uygun bir şekilde akarak gidiyoruz. Tüketimim de on iki nokta ikilerde. Şu an yedi kilometre yol geldik.
Burada şöyle bir sol şeride geçelim. Buradan sağa ayrılanlar falan olabiliyor. Karşı taraf ilerisi kalabalık. Ee, bakalım nereye kadar trafiksiz gidebileceğiz. Bataryam yüzde seksen altıya düştü. Burada şöyle tekrardan sağa geçiyorum. Çünkü köprünün altına girmeden sağa döneceğim. Sağdan bağlantı yoluyla Gazi Bulvarı'na bağlanacağım. Hızım seksen kilometre arkadaşlar. Buranın hız limiti zaten seksen iki kilometre ve zaten, e, görüyorsunuz akan trafiğe paralel aynı hızda ben de seyahat ediyorum. Bakın hala frene basmadım. Öndekiyle mesafemi, e, yaklaştığımı fark edince ayağımı sadece gazdan çektim. Herhangi bir frenlemeye ihtiyaç duymadan araba rejeneratif frenlemeyle zaten biraz yavaşladı. Bakın yine ayağımı gazdan çektim. Şimdi öndekini izliyorum. Bakalım ne zaman basacağım frene. Hala basmadım frene. Az bir şey gaz veriyorum. Görüyorsunuz harcadığım gücü veya topladığım gücü. Evet, hala frene basmadan gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca frene basmamak, enerjimizi mümkün olduğunca hızlanmaya, e, ayırmak ya da hızlandıysak eğer, e, o hızlanmanın, o harcadığımız enerjinin hakkını almak, yani o hızla devam etmek verimli kullanımın anahtarı. Bakın araba neredeyse durmaya yaklaşırken frene bastım ve durdum. Böyle böyle sekiz kilometre geldik. Şu andaki yakıt tük-, enerji tüketimim on nokta altı kilowatt saat. Bu arada dışarısı yirmi altı derece, yirmi yedi derece. Fan da on dokuz derecede ayarlı bir şekilde çalışıyor. Bakıyorum serin de geliyor. Sanıyorum ısı pompası serin üretiyor şu anda. Klima devrede değil ama ısı pompası şu an bir serinlik veriyor. Ama yakıt tüketimimizi de yükseltmedi. Evet, şimdi buradan bağlantıyla Gazi Bulvarı'na bağlanıyoruz. Orası da hızlı akan bir yol. Orada da hızlıca seyahat edeceğiz. Bakın şu an hafif bir tepe çıkıyorum. Tepe çıkarken birazcık ayağımı kontrollü bir şekilde fazla hızlanmasına izin vermiyorum. Çünkü zaten seksen kilometreye çıktım. Ve ileriden de sağa dönüş var. Sağa döneceğim. Sağa döneceğim zaman frene basmam gerekecek. Gereksiz enerji sarf edeceğim. Bakın şimdi burada ayağımı gazdan çektim artık. Araba seksenle gidiyor.
Çok yavaşladığını düşünürsem hafif hafif gaz verebilirim. İleriden de sağa döneceğim. Şimdi ayağımı tekrar gazdan çektim. yetmiş kilometre. Birazcık frene bastım. Biraz savrulmamak için. Şimdi ayağımı gaz, frenden de çektim. Evet. Şimdi buradan nazikçe, sakince dönüyorum. Görüyorsunuz enerji kazanımını. Şu an yine hiç gaz vermiyorum. Fren de yapmıyorum. Yokuşun sonuna doğru burada sert bir viraj var. Onun için birazcık fren bastım. Birazcık şimdi gaz vererek hızlanıyorum. Şu an onuncu kilometredeyiz. Bataryam hala yüzde seksen altıda. Enerji tüketimim on bir nokta beş kilowatt saat gösteriyor. Şimdi Gazi Bulvarı'na dahil olduk. Hızım seksen kilometre. Buradaki hız sınırı da zaten seksen iki kilometre. Şöyle sağa doğru, sola doğru geçelim. Bir E Q S amcamız da geçiyor. Selam olsun. Görüyorsunuz artık herhangi bir elektrikli araca denk gelmeden beş dakika seyahat edemiyorsunuz. Sayımız artıyor maşallah. Bataryam seksen beşe düştü. Enerji tüketimim on iki nokta bir. Yaptığım yol on bir kilometre oldu. Şu an gördüğünüz gibi hızım da aslında doksan beşlere çıktım kısa bir süreliğine, doksan yedi. Ve çok yavaş kullanan bir insan değilim zaten. Yol müsaade ettiği sürece gazlayabiliyorum. Ama buna rağmen şu an tüketimim on iki nokta yedi. Şimdi ileride muhtemelen trafik var. Evet. Bakalım. Genelde buralarda bir trafik oluşuyor. doksanlara düştüm. Ayağımı gazdan çektim. doksanlara düştüm. Gerek yok burada hızlı gitmeye. Şimdi tekrar ayağımı gazdan çektim. Yolu gördüm. Yol orada tıkanmış durumda. Yavaş yavaş fren veriyorum. Burada freni de mümkün olduğunca mavi alan, yani rejenerasyonun, e, içerisinde tutmakta fayda var. Mavi alanı geçtiğimizde biliyorsunuz fren balataları devreye giriyor. Onu da istemiyoruz. Balatalarda enerjimiz ısıyla sönümlenmesin. Biz, e, fren için fren yapacağımız zaman, e, ki tüm enerjiyi elektrik olarak soğurabilelim. on iki kilometre geldik. Tüketim on bir nokta beş kilowatt saat. Evet, bir ticari araç burada kalmış. Neyse, şükür çabuk çıktık, kurtulabildik buradan. Ama bu araç kalkmazsa bir yarım saat sonra burası burayı çok kabusa çevirecek. Bakın karşıda araçları gördüm. Ayağımı gazdan çektim. Hafif rampa çıkıyor olmama rağmen ayağımı gazdan çektim. Şu an araç kendi hızıyla zaten ön tarafa yaklaştı. Görüyorsunuz. Burada birazcık daha gaz verdim. Öndeki mesafe açılmaya başlayınca biraz daha gaz vererek yetişiyorum.
Ne amacım tamponlarına girip frene basmak ne de çok geride kalmak. Bir tanesi böyle önüme atlayınca mecburen frene basmak zorunda kalıyorum. Böyle sakin sakin gidiyoruz arkadaşlar. Evet, genelde burası da tıkalı olur. Bugün burası da tıkalı değil. Şansımıza, sizin şansınıza yolculuk çok uzamayacak, çok da sıkılmayacaksınız. Evet, Sıhhiye Köprüsü'ne, hani Ankara'nın merkezi e, bir noktasına yaklaşıyoruz. Genelde buraları geçmek de biraz trafikli olur ama bakalım bugün biraz akıcı. Evet, köprüye yaklaşırken tıkandı tahmin ettiğimiz gibi. Evet, on dört kilometre geldik. Ortalama hızım kırk bir kilometre bölü saat ve tüketimim de on bir nokta sekiz kilowatt saat. Bir dört beş kilometremiz daha var ve yolun bundan sonrası da trafikli bir yol. Ee, buradan geçince maalesef bir bir, iki, üç kilometre sürekli trafikte gideceğiz. Dur kalk, dur kalk, dur kalk. İşte trafik sevmiyor. Bakın şimdi trafik, e, trafiğe girmeden on bir nokta sekiz kilowatt saatle geldik. Şimdi trafiğe giriyoruz. Bakalım bu üç kilometre sonra tüketimimiz nerelere varmış olacak. Evet, bataryamız seksen dörde düştü. on beş kilometre geldik. Tüketimimiz hala on bir nokta dokuz. Burada birazcık dur kalkla on ikileri zorluyor şu anda. on ikiye çıkıyor. on iki oldu. Yol açılırsa, ama yolun bundan sonrası böyle trafikte olacağı için bu tüketim biraz daha artacak muhtemelen. Dediğim gibi dur kalkı çok sevmiyor bu araçlar. En sevdikleri şey sabit hız ama böyle düşük hızlar. kırk kilometre, elli kilometrelerle akan trafiklere bu arabalar bayılıyor. Ee, öyle trafiklerde işte hani dedikleri şehir içi menzil var ya, işte bu arabanın W L T P değeri üç yüz yirmi kilometre örneğin. Ama diyor ki şehir içinde dört yüz kilometreye kadar yapabilirsin diyor. İşte o dört yüz kilometreyi ancak böyle düz bir şehirde, trafiksiz bir ortamda sabit hız kırk ile elli ile giderek yapabilirsin. Onun için e, Kitapçık değerlerindeki W L T P değerlerine dikkate alın arkadaşlar. O söyledikleri şehir içinde şu kadara kadar yol yaparsın ifadeleri birazcık böyle pazarlama ağzı. Onları çok kale almayın. Onlar çok doğru bilgiler değil. yüzde seksen dört ile hala, e, menzilim iki yüz altmış kilometre, on beş kilometre geldik. Tüketim değerimiz de nokta bir nokta bir artıyor. on bir nokta dokuzdu. On, şimdi on ikiye çıkmıştı. on iki nokta bire çıktı. Hem burası hafif yukarı çıkıyoruz. Hafiften rampa çıkıyoruz. Hem de bu tar-, dur kalk trafiğin etkisini yaşıyoruz. Evet, ilk dar boğazımızı geçtik. Bundan sonrası umuyorum daha açık olur. Tüketimimiz de bu arada on bir nokta sekizlerden on iki nokta dörtlere kadar çıktı. Şu an on iki nokta beşe çıktı. Dediğim gibi dur kalk trafikleri hiç sevmiyor bu arabalar. on iki nokta altıya çıktı. Şimdi yukarı çıkar çıkıyoruz. Tırmanırken bile ayağımı gazdan çektim frene basmamak için. Rejenerasyonla birazcık yavaşladı. Öndeki araç yavaşlıyor. Ben de ayağımı gazdan çektim. Şu an hala frene basmıyorum. Şimdi yavaş yavaş basıp duracağım zaten. İkinci dar boğazımıza yaklaştık. Burayı da geçersek biraz daha açılacaktır diye umuyorum. Bundan sonra yolumun üstünde bunu saymazsak iki ışık daha var. Buralar artık eski Ankara. <clears throat> Sol taraf Hacettepe Hastanesi, sağ taraf eski Hıfzı Sıha. İleride Kurtuluş Parkı'nı göreceksiniz. Buralar eski Ankara'nın merkezi. Onun için yolları genişletme şansı da yok. Alt geçit, üst geçit de sıkıntı. Çünkü alttan metro gidiyor. Buraların trafiği maalesef çözülmüyor. Sürekli böyle trafikle bu insanlar yaşıyor. Sabah akşam trafik. Evet arkadaşlar. Bundan sonra üç kilometre yolumuz kaldı ama trafik feci. Bu videonun da daha fazla uzamasını istemediğim için burada kapatalım. Gördüğünüz gibi burada, e, buraya kadar on altı kilometre geldik. Tüketimimiz on iki buçuklara çıktı. Bu belki, e, on iki nokta altı, on iki nokta yediye de çıkacak, e, yolun sonunda. Ama, e, bu seviyelerde gayet iyi bir enerji tüketimi diye düşünüyorum. E, videoyu buraya kadar izlediyseniz Teşekkür ediyorum. Bana e, alttan abone olarak ve beğenilerle, yorumlarınızla destek olursanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, yolun sonrası full trafikti. on dokuz kilometreyi tamamladım ama ondan sonrası full trafikti, dur kalktı. Şimdi bakın nereye gelmiş tüketimim. Maalesef ki on dört nokta altıya çıktı ama o yoğun trafikten kaynaklı. Bakın bir de size birkaç aylık ortalamamı göstereceğim şimdi. Ee, iki bin yüz seksen dört kilometre. Bu iki aydan fazla bir zamanda yapıldı. Yani Mart, Nisan ayı, e, ortalamamda bu on üç nokta dokuz. Bunun içerisinde birazcık soğuklar da vardı. Evet, e, bu daha iyi fikir verecektir size. Uzun kullanımdaki ortalamalar daha, e, kesin veriler oluyor. Görüşmek üzere.